Midem bulanıyor, midem midem.
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var. Be, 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 be.
Şu kızı bana versinler. Keçiören'in tamamını haraca bağlarım ya.
O kız sana baksın. Hah, bak şu direk var ya.
Oğlum o kız bana bakar, o direkt de senin başına bela olur.
Uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim gençlere.
Kaç defa düşeceğim söyler misin?
Uykularda haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Dost dediğim adama çileyli mi? Arzumu verdim dileyli mi? Bir
Uykularda haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.